Evet arkadaşlar, yine yağmurlu bir günden herkese selam. Bugün size 1.6 TDI motor hakkında biraz bilgi vereceğim. İşte teknik detaylar olsun, kendi kullanım deneyimlerim olsun. Yaklaşık 13.000 kilometredir bu araç bende. Bu 13.000 kilometrede neler yaşadım, elde ettiğim kullanıcı deneyimlerini sizlere olabildiğince şeffaf bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Siz de 1.6 TDI motora sahip bir araç almayı düşünüyorsanız, bir aracınız varsa eğer, bu video tam olarak size göre. Umarım sizin için de fikir verici bir video olur. Hadi şimdi size önce dışarıdan 1.6 TDI üniteyi anlatayım. Daha sonrasında kameramızı sabitleyelim ve artılarını, eksilerini, kroniklerini ve bu motor hakkında bilinmeyen şeylere bahsedelim. Evet arkadaşlar, şimdi 1.6 TDI ünitenin şu an başındayız. Biraz size dışarıdan bu motor hakkında hani görsel olarak görmenizi isterim. Bu gördüğünüz şey mazot filtresi arkadaşlar. Bu genleşme kabı. G13 antifriz kullanıyor bu. Ve bu motorun hayatı esasında su. Bunların hepsinden bahsedeceğim. Şimdi şu motor kapağını bir kaldıralım isterseniz. Altında ne var ne yok bir görelim. Bu arada hava kaç gündür yağmurlu olduğu için gördüğünüz gibi bayağı pis. O yüzden kusuruma bakmayın diyerek videoya devam ediyorum. Evet, bu şöyle altında bir izolatörü var. İşte sıcaktan etkilenmemesi için zaten görüyorsunuz nerelere daha fazla sıcaklık olduğunu. Evet, bu gördüğünüz şey hava filtresi arkadaşlar. İşte aküsü, ECU'su ya da beyni, motor beyni. Bu da gördüğünüz sigorta kutusu arkadaşlar. Şimdi şurada gördüğünüz üzere bir su kütüğü var arkadaşlar. Bu su kütüğü esasında görevi, bu araçta intercooler yok. Bu araçtaki intercooler bu oluyor. Water cooler. Yani motorun içine giren havayı bu parça soğutuyor. Yani bunu şöyle düşünebilirsiniz. İçinde petekleri var arkadaşlar. Soğuttuğu suyu bu peteklerin içerisinden çevrim yaparak motorun içerisine soğuk hava çekmesini sağlıyor. Bu şekilde çalışan bir sistem. Sistemin olayı da şu arkadaşlar. Buradan hava filtresinden aldığı havayı şurada arkada, bilmiyorum görebiliyor musunuz? Turbosu. Garrett GTD 1244 turbo var bunun üzerinde. O turbodan geçiriyor ve şu alttan gelen boru, umarım görebiliyorsunuzdur. Şu alttan bağlanıyor ve buradan içeriye havayı geçiriyor. Ya bu sistemin aslında en büyük güzelliği şu. Havanın dolaştığı yol çok az olduğu için motor alt devirden itibaren çok güzel yürüyor. Yani turbo lagı yok gibi bir şeyler motorda. Gerçekten o konuda çok ama çok verimli. Alt devirleri dolu dolu olan bir motor. Yani kısaca aslında çok da bahsedeceğim şey yok. Yani şurada Şu gördüğünüz NOx katalizörü. Onun altında dizel partikül filtresi var ama sanırım göremeyiz. Bu arkadaşlar motor şurada da gördüğünüz gibi DCX motor. Yani bu son gelen DGTE kodlu motorun bir önceki versiyonu. O yüzden bu motorda AdBlue yok arkadaşlar. Bu AdBlue'suz olan versiyonu. Evet, kısaca motor bu şekildeydi. Genel itibariyle bilmeniz gerekenleri anlattım. İşte yağ çubuğu burada, yağı buradan koyuyorsunuz. Mazot filtresi burada. Yani genel itibariyle bu şekilde. Şu sensörler işte DPF'in fark basınç sensörleri gibi gibi şeyler. Çok fazla teknik detaya da girmeden hadi şimdi kameramızı bağlayalım ve bu motorun artıları, eksileri ve bu motor hakkında birçok kişinin bilmediği gerçekleri size anlatmaya başlayayım. Evet arkadaşlar, şimdi arabanın içindeyiz. Kamerayı sabitledim ve ufaktan yağmur da başladı. Hadi şimdi motorumuza marş verelim ve size artılar, eksiler hepsinden tek tek bahsedeyim. Evet, önce şundan bahsedeyim arkadaşlar. Gördüğüm birçok dizel motorlar içerisinde gerçekten sessiz çalışabilen bir motor. Soğukken de zaten ısındığında zaten sessiz ama soğukken bile gerçekten çok sessiz çalışabilen bir motor. Bunu söyledikten sonra hadi yavaş yavaş sürüşümüze çıkalım. Şuradan bir geri dönelim bence. Dönebilir miyiz? Bence döneriz. Umarım yağmur sesi sizi fazla rahatsız etmiyordur. Ediyorsa da kusuruma bakmayın lütfen. Bir cumartesi gününden yapacak bir şey yok. Evet, şimdi arkadaşlar en başta bahsetmem gereken şey bu motorun yakıt verimliliği. Şimdi arkadaşlar 1.6 TDI motor, tamam dostum. 1.6 TDI motor gerçekten yakıt olarak çok ama çok verimli bir motor. Ortalama olarak şöyle bahsedeyim size. Zaten uzun yol yakıt tüketimi videom var. İzlemediyseniz izlemenizi tavsiye ederim. Uzun yolda ortalama 5 litre civarında yakıyor arkadaşlar. Bu Passat'ın cüssesine göre yaktığı yakıtı bu. Yani 5 litre civarında uzun yolda yakıyor. Şehir içinde benim kullanımımda ortalama 6-6,5 seviyesinde yakıyor normal kullanımda. Yani işte dur kalkı da var, akan trafiği de var. Umarım bu montun hışır hışır sesleri size gelmiyordur. Ama geliyor gibi sanki. Sanki inşallah gelmiyordur.
Evet, dediğim gibi şehir içerisinde de ortalama 6-6,5 seviyesinde yakan bir motor. Ama ben şu şeye ayar oldum arkadaşlar. Montun hışır hışır ses yapmasına. Şurada bir durup bu işe bir çözüm bulacağım. Evet arkadaşlar, montu çıkardım ve klimayı açtım. Umarım fan sesi fazla gelmez. Şimdi dışarısı 6,5 derece. Biz 25'e ayarlamışız auto mod. Yani 3 derece, 3 kademenin üzerine çıkacağını düşünmüyorum. Evet arkadaşlar, yakıt kaldığımız yerden devam edelim. Dediğim gibi dışarı uzun yolda ortalama 5 litre civarında yakıyor. Ortalama şehir içerisinde 6,5 litre civarında benim kullanımımla bir yakıt performansı sergiliyor. Peki gazladığımızda bu yakıt ne oluyor? Arkadaşlar gazladığımız zaman da bu dizel motorun karakterine göre yani ben bu haliyle yani gerçekten çok ama çok canını aldığım halde bile ben 8 litrenin üzerini göremedim arkadaşlar. Gerçekten çok ama çok gazlamama rağmen 8 litrenin üstünü bu arabada ben göremedim. Yakıt verimliliği konusunda gerçekten çok ama çok başarılı bir motor. Zaten motorun kendi yapısı da bunun için tasarlanmış gibi bir şey. Çünkü mesela sabahları ilk çalıştırdığımızda motor 5 dakika içerisinde ısınabiliyor. Bunun nedeni de şu arkadaşlar. Bu motorda 3 tane su pompası var. Bir tanesi normal bildiğimiz devir daim, bir tanesi de işte o water cooler az önce bahsettiğimiz sistemin pompası. Bir tanesi de işte o 5 dakikada ısınmasını sağlayan sistem. Motorun soğutma suyunu EGR'nin cooler'ından, EGR'den çevrim yapıyor ve egzozun sıcaklığını motoru ısıtmak için kullanıyor. O yüzden sabahlarda gerçekten çok ama çok hızlı bir şekilde ısınabiliyor. Bu da yakıt ekonomisi olarak bize geri dönüyor. Dediğim gibi yakıt ekonomisi bu şekilde. Şimdi sürüş hissiyatına gelecek olursak. Arkadaşlar aracın üzerinde GTD 1244 turbo var Garrett'in. Bu turbo çok fazla büyük bir turbo değil. O nedenle yani şu an bakın 5. vites manueldeyim. Bastım ve hemen bak hemen yani 1200-1400 devirce şu an bak direkt tork geldi ve hızlanıyor. Vites düşmesin diye manuele almama rağmen bakın 70'leri gördük bile, tekrar otomatiğe aldım. Alt devirleri olsun, şehir içindeki kullanımı olsun, sürüş hissiyatı motorun gerçekten çok ama çok istikrarlı ve kararlı. Ama bahsettim mi hatırlamıyorum. Bu motor 120 beygir güç ve 250 Nm tork üretiyor. Bu söylediğim verileri gerçekten hani son rakamına kadar kullanmayı başarıyor. Ama gel gelelim performans istiyorsanız bu motordan arkadaşlar, şurada önümdeki çok ileride, arkada kimse yok. Bu arabayı S moda aldım. Hatta F1'den düşürdüm. Hatta bir daha düşürdüm.
Bakın 3000 devirde çok güzel, 4000'den sonra ruhunu teslim ediyor. Yani şunu söylemem gerekiyor arkadaşlar. Bu motor alt devirlerde evet çok istekli, çok canlı ama turbosunun küçük olması nedeniyle yüksek devirlerde çok da iyi, istikrarlı bir performans sergileyemiyor. Yani bu da demek oluyor ki siz eğer performans isteyen bir kişiyseniz, performans beklentiniz varsa bu motor sizi çok da tatmin etmeyebilir. Peki bu bir sorun mu? Bana göre değil. Neden? Çünkü bu motorun SSP'lerinden, çalışma programlarından bende var, okudum, araştırıyorum. Size aktarayım kısaca. Bu motorun bloğu 2.0 TDI motorla neredeyse aynı, çok benzerler. Blok dökme demir, işte crankshaft'ı forge tekniğiyle üretilmiş. Yani bu motor geliştirmeye açık bir motor. Stage 1 ile ortalama, daha önceki videolarımda da bahsettim, 140-150 beygir bandında güç alırken GT'de 14 1449 turbo, bu araçların 2.0 184'lük versiyonlarında kullanılan turbo. O turbo direkt plug and play bu arabaya. Yani tak çalıştır şeklinde oluyor. Hiçbir kesme biçme olmadan o turboyu takıp Stage 3 yazılımını yüklediğinizde ortalama 200 beygir bantlarına rahatlıkla çıkabiliyorsunuz ve dediğim gibi 2.0 TDI ile neredeyse aynı bloğu kullandığı için motor çok da bir problem yaşanmıyor. Yani bu söylediğim setup uzun süredir yapılan bir setup. Çok ama çok verimli 1.6 TDI motor için. O yüzden performans beklentisi stok halde karşılayamazken önü geliştirmeye açık bir motor. İşte az önceki bahsettiğim mesele de hani o kimsenin çok bilmediği dediğim mesele de buydu. 2.0 TDI'dan devşirme bir motor 1.6 TDI. 2.0 TDI motorla ortak parçalar var. Tabii ki farklı parçalar da var. Mesela silindir başı ya da üst kapak halk arasındaki adıyla 2.0 TDI'den farklı. İşte ne bileyim piston kolları farklı. Ama mesela gel gelelim egzoz sistemi 2.0 TDI ile aynı. Zaten bu sebepten ötürü egzoz sisteminin de 2.0 TDI ile aynı olmasından ötürü EGR DPF üzerindeyken bu aracı 190-200 beygir bantlarında kullanabiliyorsunuz. İkisi de aktif sıfır dumanla birlikte. Yani hiç dumansız bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Bu arada kusura bakmayın, biraz rahatsızım. Sesim biraz boğuk ve kötü geliyor olabilir. Birkaç gün önce bir grip oldum sanırım. Rahatsızım. O yüzden tekrardan özür diliyorum sizlerden. Buradan bir U dönüşü atalım şimdi.
Evet, bahsetmem gereken ne kaldı acaba? Dediğim gibi yakıt ekonomisinden bahsettik, sürüşten bahsettik, performans beklentisinden bahsettik. Ha, bir de şu konu arkadaşlar, 1.6 TDI motor ülkemizde neden bu kadar çok seviliyor? İşte yakıt verimliliği çok güzel. Performansı ortalama insanları tatmin edebilecek bir performans. Yani performans beklentisi çok da fazla olmayan insanları tatmin eder. Tuning'e, modifiyeye açık bir motor. Ve parça bulma ve işçilik, ustalık konusunda yani neredeyse köşe başındaki bakkallarda bu motorun işçiliğini yaptırabileceksiniz. O yüzden de sorunları zaten kronik bir problemi, öyle büyük kronik bir problemi yok bu motorun. İşte ilk gelen nesillerde yakıt kalitesi de kötüyken DPF'lerde falan sorun yaşanabiliyordu. İşte EGR kurum biriktirebiliyordu. Bu DCX motor ve DGTE motorda EGR partikülden sonra çevrimini yapıyor ve kurum biriktirmesi olayı bu motorlarda olmuyor. Yani dediğim gibi çok fazla kronik problemi de olmayan bir motor. İşte zamanında bakımları düzenli yapıldığı sürece çok da problem çıkarmayan ve uzun ömürlü olan bir motor. İşte orijinal yağ kullanıp orijinal yedek parçalarla bu motorun bakımı yapıldığında uzun süre kullanılabilen ve yüksek kilometrelere çıksa dahi problem çıkarmayan bir motor. Kısacası 1.6 TDI motor böyleydi arkadaşlar. Benim yaklaşık olarak 13.000 kilometredir bu aracı kullanıyorum aktif olarak ve neredeyse aldığımdan beri her gün bu arabayla yol yapıyorum. Uzun yol yapıyorum. Şehir içi de çok kullandım. Yani benim kullanım deneyimlerimi aktarmak istedim esasında bu videoda. Hem teknik bilgi hem kullanım deneyimlerini harmanlayarak sizlere bahsetmek istedim. Evet, umarım sizin için de faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Sizin de 1.6 TDI motora sahip bir aracınız varsa, yaşadıklarınız, deneyimleriniz varsa bunları yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar. Hem birbirimize daha fazla destek oluruz hem de almak isteyen arkadaşlara bir fikir vermiş oluruz. Ben zaten esasında bu videoları bunun için çekiyorum. İşte almak isteyen, kullanmak isteyen arkadaşlar bir fikir sahibi olsun, bir bilgi sahibi olsun ve yanlış bilgileri öğrenmesinler. Yanlış bilgilerin yayılmasını önlemeye çalışıyorum. Ben bu bilgileri dediğim gibi Volkswagen'in orijinal kitapçıklarından, işte kullanım kitapçığından, SSP'lerden okuyarak, araştırarak elde ettiğim bilgiler. Kısaca çok da uzatmaya gerek yok. 1.6 TDI zaten birçok kişinin bildiği, kullandığı bir motor. Ama dediğim gibi işte bilinmeyen bazı özellikleri vardı. Onlardan da bahsetmiş olduk. Evet, kısa böyle arkadaşlar. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Tekrardan söylüyorum, eğer yağmur sesi videoyu mahvettiyse özür dilerim. Ancak bu vakitte video çekme fırsatım oldu. Öyle, görüşmek üzere arkadaşlar.